AK Parti Tire İlçe Başkanlığı seçim çalışmalarıyla birlikte üye çalışmalarına da devam ediyor. İYİ Parti'den istifa eden Tireli iş insanı Mustafa Sezen AK Parti'ye katıldı. Sezen'in rozetini AK Parti Tire İlçe Başkanı Mert Falakalı taktı.
Hayırlı uğurlu olsun. Önce ilçemize, Mustafa abime ve ülkemize inşallah.
AK Parti'ye katılan Mustafa Sezen ise şöyle konuştu.
Şimdi AK Parti'ye katıldınız. Az önce başkan size rozetinizi de taktı.
Hayırlısı olsun.
Siz ne söyleyeceksiniz?
Hayırlısı olsun.
Neden AK Parti'ye katıldınız?
Ben şu an zaten ayrılmıştım İYİ Parti'den.
Evet.
Boştaydım. Buraya nasipti. Biz başkanla da görüşüyorduk zaten.
Allah razı olsun.
14 Mayıs seçimlerine çok az bir zaman kaldı. AK Parti Tire Teşkilatı da çalışmalarını sürdürüyor. Biz de sizi bir üye çalışması esnasında yakaladık. Neler söyleyeceksiniz Sayın Mert Falakalı?
Evet, AK Parti teşkilatları sadece seçim zamanında değil, 2019 yerel seçimlerinden bugüne kadar biz devamlı sahadaydık. Pandemi zamanında da her zaman vatandaşımızın, seçmenimizin, Tirelimizin yanında olduk. Hiç kimseyi siyasi ayrım gözetmeksizin elimizden gelen desteği, gayreti sağlamak için çabaladık. STK'larımızla, esnaf odalarımızla beraber 2 yıl boyunca gerçekten çok uyumlu çalışmalar yaparak vatandaşımızın derdine derman olmaya çalıştık. Evet, bu bağlamda hepimiz zorluk çektik. Bununla beraber ülkemizin yanında küresel anlamda yaşanan ekonomik krizler devlet memurundan, işçisinden, esnafından, çiftçisinden hepsinden her kesimi etkiledi. Ama Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın destekleriyle çiftçimize, esnafımıza, memurumuza gereken katkıyı sağladılar. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız başımızda olduğu sürece, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bizlere destek verdiği sürece bu millet her türlü zorluğun altından hep beraber kalkmıştır. Kalkmaya da devam edecektir. 6 Şubat depremini ülkece hep beraber yaşadık. 11 ilimizi etkileyen büyük bir afetti. 15 milyon vatandaşımız dolaylı ya da direkt etkilendi. İnşallah bunların yaralarını da tez zamanda saracağız. 14 Mayıs'ta da Tire'den, İzmir'den ve Türkiye'den en güzel cevabı sadece Türkiye'ye değil dünyaya vereceğiz. Bunun sonucunda da inşallah Cumhurbaşkanımızı son kez Cumhurbaşkanı adayı olarak tekrar 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçtirerek yolumuza devam edeceğiz.
Her gün bir milletvekili adayı ile ilçede çalışmalar yapıyorsunuz. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi Allah razı olsun, bizim vekillerimiz sadece seçim zamanı değil, seçim bittikten sonra yine sahada oldukları için biz yine 5 yıl boyunca vekillerimizle beraber uyumlu bir şekilde 30 ilçemizde çalışmalarımızı yaptık İzmir genelinde. Şu anda da seçim zamanı vekillerimiz meclis kapandı. Mevcut vekillerimiz var, yeni adaylarımız var. Onlarla her gün programlar yaparak vatandaşımıza hizmet konusunda çalışmaya devam ediyoruz.